Önceden 20'li yaşlarımda, 25'li yaşlarımda hep böyle bir yerlere gelmek için, işte başarılı olmak, para kazanmak için ben böyle işte ailen çok zengin olacak, çok böyle başarılı okullardan mezun olacaksın, işte özel üniversitede isim yapmış, işte bir yerde tanıdığın olacak vesaire. Hep bunlara inanırdım ve ben de bunların hiçbirisi olmadığı için <laughs> ondan sonra <laughs> hani ben böyle çaresiz, bedbaht bulunduğum duruma mahkum gibi düşünürdüm kendimi. Ve buna da inandığım için bir şekilde hani kazandığım para da kendimi geçindirecek kadar olurdu, yani böyle fazla da olmazdı böyle. Neyse sonradan anladım ki hiç öyle değilmiş olay. Ve
Günün birinde dedi ki bu düzen değişmeli.
aynen zengin koca buldum dermiş. <laughs>
Evet, sırrımız, hikayemiz bu. <laughs> Ve videonun sonuna geldik.
Ve durum esasen baktığında kendimin hayatımdaki deneyimlerime, potansiyelime, bakış açımı değiştirdiğimde otomatikman benim realitem de değişmeye başladı.